Notumu üstüme geçirdim.
Nereye koyduysa, nereye koyduysa oradadır.
Nerede? Nerede?
Nereye koyduysan oradadır.
Bulamadım.
Nereye koyduysan oradadır.
Anne, anne.
Evet. Sen de at, at. Başka bir şey daha yapalım. Ne yapalım Bereket? Ağaç, evet. Aferin sana. Gel bir tavşan. Söyle bakalım bir.
Bu benden kopya çekti.
Çiçek söylemeyi.
Yıldızlarımızla birlikte sizler için küçük bir sürpriz daha hazırladık. Bu sürprizimiz çocuklarımızın süper kahramanı, güzel annelerine hazırladıkları bir teşekkür belgesi. Şimdi çocuklarımız kendi elleriyle boyadıkları teşekkür belgesini sizlere takdim edecekler. Betül Denize Dalan'ın annesi Pınar Denize Dalan'ı alkışlarınızla buraya davet ediyoruz. Betül, hadi anneni takdim ediyoruz.
Patlıcan soymadın mı? Tadına doymadın mı? Bizi dön dön dönelim, sırtı sırta verelim. Dön dön dönelim, sırtı sırta verelim. Koy elleri bellere.
Koyduysan oradadır. Nerede? Koyduysan oradadır.
Anne, çorabım nerede?
Nereye koyduysan oradadır.
Öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Gerçekten çok duygulandım.
Çünkü benim oğlum konuşmuyordu. Hiçbir şekilde kimseyle konuşmuyordu. Sizin sayenizde hocam. Tabii ki de Vahap Seçer'in sayesinde bize her türlü destek oldu, yollarımızı yaptı. Kadınlarımız özellikle bu atölye sayesinde gezmeyi, eğlenmeyi, çocuklarla ilgilenmeyi sizden ve Vahap Seçer sayesinde gerçekten çok ilgilendiler, sağ olsunlar. Kadınlar önceden, ben bu köyde gittikten sonra kadınlar ayıplanıyordu. İşte kadınlar gezemez, kadınlar dışarı çıkamaz. Sizin sayenizde kadınlar Mersin'e gezmeye gidebiliyor. Çocuklar daha temiz, daha duygulu, daha saygılı davranıyor size. Bize de aynı şekilde size nasıl davranıyorsa evde de duygularını ifade edebiliyor. Benim oğlum önce de büyüklerini gördü mü veya çocukları gördü mü bana koşup sarılıyordu, korkuyordu. Şimdi koşa koşa gidip sarılabiliyor, duygularını anlatabiliyor. Benim oğlum önce de konuşamıyordu. Hiçbir kelime de konuşamıyordu ama şimdi konuşuyor, çiçek demeyi biliyor.
Anneler Günü'nü ilk defa kutluyoruz. Sayın Başkanımız Vahap Seçer'e çok çok teşekkür ediyorum. Öncelerde burada oyun atölyesi yoktu. Bizim çocuklarımız çamurla oynarken şimdi oyun atölyesi var. Buraya gelip güzelce ne oynuyorlar. Temiz kıyafetlerle, güzel oyuncaklarla, güzel terbiyeyle, güzel ahlakları oluyor. İlk defa katılıyorum. İlk defa bizim köyde böyle değişiklik şeyler oluyor. Çok çok teşekkür ediyorum. Hiç gezmediğimiz yerlere gittik. Şelaleye, ondan sonra hayvan bahçesi olsun, gezilerimiz olsun, Mersin olsun, 23 Nisan gezilerimiz. Benim engelli bir kızım var. Gerçekten gezmeye çıkartmaya imkanım yoktu. Çok teşekkür ediyorum. Çıkıyoruz, her yeri görüyoruz. Şiirler okuyor benim kızım.